Heh. Bizim orta çağ zımbırtları yapan var ya, bizim orta çağ zımbırtlarını yapan. Tanner. Bak ne yapmış. Takipçim, hatta tanıştık da bana kılıç yapıyor, spear yapıyor, kendi el emeği. Şunu bir izleyin. Tanner the Blacksmith. Anlaşmalı video aynen. <laughs> Abi siktir gidin amına koyayım, manyak mısınız?
Belli oluyor bu arada abi.
Abi. Para almışsın abi. Bak bak. Aferin lan sana. Helal olsun vallahi, uğraşıyor böyle şeylerle. Para aldığın belli abi. <laughs> Lan oğlum bunu izledik, bu değil ya. Pardon, yanlış açmışım ben izlediğim.
Abi
Ben bu videoyu hatırlıyorum diyorum ben.
Arkadaşlar yanlış açmışım ya. Kusura bakmayın amına koyayım. Kılıcı kısa görünce dedim bir gariplik var bu durumda. <laughs> Özür dilerim. Şu an <laughs> Tanner şey yapıyordur. Ya abi ne yapıyorsun? Baba bu. Yenisi bu. Oğlum kendi atölyesi bu ya. Kusura bakmayın amına koyayım. Bu çok güzel olmuş oğlum. Geliştirmiş abi olayları. Oğlum seni moderatör olarak alıyorum lan. Çok moderatör olmak istiyor. Kamera yeri kötü abi. Dur düzelteyim.
İleri alıyorum. İşlemlerine bakarız. Of oğlum. Topuzun mu yaptı? Ne yaptı lan? Ne yapıyor? İzle. Hah, şuradan itibaren izleyelim. Salda izleyek. Oralar sıkıcı ya. Şu kısımlar daha iyi.
Ya şu sesi dinlerken titreyen yok mu ya?
Bence çok çok tatlı bir ses ya. Bu sesten rahatsız olan var mı aranızda? Beni rahatlatıyor.
Ben böyle hafif beni rahatsız ediyor baya.
Fırçadan ben de rahatsız oldum da zımparada falan bir şey olmuyor bana.
Çok rahatlatıyor abi. Burada videoda ses yok. Sapını yapıyor şu an. İleri aldım. Helal olsun bak, tek tek işliyor. Oy. Ve de bütün kılıçlarını, bütün silahları hepsini böyle medieval kafası yapıyor. Yani böyle aşırı güzel olması için uğraşmıyor. Daha böyle kullanılmış, hani el yapımı, insan yapımı algısı yaratıyor bu işlerinde. Bana söyledi oydu. Ve harbiden de öyle gözüküyor bu arada. Keskinleştiriyor şimdi yanlarını. Dedim oğlum kılıç yapıyorsan keskin olsun. Mevzu çıkarsa gideriz. Taşağı düşsene oğlum. Arabadan longsword'la iniyorsun.
<laughs>
<laughs> Haberlere çıkmışsın amına koyayım. Böyle çıkmış.
Oğlum bir kere öyle şemşirle indiydi adam ya.
Şemşir ne be?
Warband'daki şemşir.
Bak bak.
Ha.
Bunu bana söyledi bu arada. Elraenn yazıyor buraya aslında ama öyle mi acaba bilmiyorum. Onu söylerken de. Elle yazıyor. Hop. Ah siktir. Çok güzel olmuş lan. Çok güzel olmuş. Çok beğendim.
Eline sağlık valla çok iyi.
Harbiden çok güzel olmuş. Şu an çok istedim bunu savurmak.
<chuckles>
Bana bir sürü şey verdi, onları göstermedim. Göstereceğim bak, yarınki yayında gösteririm.
Onu getirdiği gün ne şokla uyandıydım ben abi ya.
Emek var emek. Değil mi? Şoka girdin o gün. 50 tane silahla gelmiş.
Uyandım, Tuğkan abiler evde mızrakla geziyor.
<laughs> Bayağı güzel olmuş. Satıyormuş da bir yanda. Bilmiyorum. Satıyor galiba. Sipariş alıyor. Ben satın almadım da. Ellerine sağlık kardeş. Bunu yalnız bana kargolayamazsın sen. Bunu almazlar. Bunu elden alacağız senden.